Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Koton mağazacılık hissesi Koton geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdiği istatistiki verileri ne durumda? Alanı satan AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Bugün 26 Ekim 2024 Cumartesi, görüldüğü üzere saatler 21.45 sularında videoya başlıyoruz. Koton Mağazacılık Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi Koton'a geçmeden önce kısaca BIST 100 hakkında birkaç kelam edelim ve ardından da Koton'a geçelim. BIST 100 endeksi dünü yani 25 Ekim 2024 Cuma gününü günlük bazda %0,40'lık artışla geçti. Gün boyu neredeyse negatifti. Saat 17'den sonra gelen alımlarla yeşile döndü ve günlük bazda %0,40 primlendi. Cuma günüki bu artışı sayesinde son 5 işlem gününü de %1,25'lik artışla geçti BIST 100 endeksi. Koton'a geçmeden önce BIST 100'ün günlük ve haftalık AKD'lerini verelim. Ardından Koton'un istatistiki verilerini ve AKD'sine geçelim. Günlük bazda BIST 100'de alım tarafında Yapı Kredi'yi gördük 25 Ekim 2024 Cuma günü. Yapı Kredi'nin ardından Yatırım Finansman, Tacirler, BOFA, Meksa geliyor. İlk 5 aracı kurum bu şekilde kümelenmiş. Diğer aracı kurumların burada yüzdesel bazda da aldıkları hisse anlamında da ilk sırada olduğunu görmekteyiz. Yani bir miktar hisselerin gün bazında piyasaya dağıldığı anlamına gelir bu. Ancak 3 aşağı 5 yukarı satış tarafı da benzer. Ak Yatırım burada ilk sırada. Phillip Capital, Info, Ziraat Global ve diğer kalemi. Diğer kalemi burada Ak Yatırım'ın ardından ikinci, alım tarafında ise ilk sıradaydı. Yani biraz önce belirttiğim üzere günlük bazda hisselerin bir miktar piyasaya dağıldığını görmekteyiz. Ancak buna rağmen hisse günü kısmi de olsa BIST 100 günü kısmi de olsa pozitif geçti. BIST 100'ün haftalık aracı kurum dağılımı ise nispeten daha iyiydi günlük AKD'ye nazaran. Bu haftalık AKD'si Ziraat'ı burada ilk sırada görüyoruz. Yapı Kredi, BOFA, Tacirler ve Yatırım Finansman ilk 5 aracı kurum alım tarafında. Diğer kalemi Ziraat'ın ardından hemen ikinci sırada geliyor haftalıkta. Satış tarafına baktığımızda Ak Yatırım ilk sırada, burada da tıpkı günlükte olduğu gibi. Info Yatırım onu takip ediyor. HSBC, TEB Yatırım ve Gedik Yatırım şeklinde ilk 5 aracı kurum satış tarafında kümelenmiş. Ancak burada diğer kaleminin görüldüğü üzere %30'u aşkın oranla satış tarafında ilk sırada olduğunu söyleyebiliriz. Yani pek çok farklı aracı kurumdan mal çıkarken bu hisselerin özellikle Ziraat, Yapı Kredi ve BOFA öncülüğünde toplandığını görüyoruz haftalık bazda.
Yani günlüğe nazaran daha pozitif, daha olumlu bir AKD aracı kurum dağılımı haftalıkta dikkat çekiyor. Bu aracı kurum dağılımı sayesinde de BIST 100 endeksi son 5 işlem günü %1,25 seviyesinde pozitif geçti. Buna da değindikten sonra Koton'un istatistiki verilerine ve AKD'sine geçmeden önce şöyle bir kapına göz atalım. Dün bağış üst sınırının belirlenmesi hakkında yönetim kurulu kararı geldiğini görüyoruz. 25 Ekim 2024 Cuma günü bu yönde bir kap gelmiş. Burada Ekim ayının başında ve ortasına doğru gelen kaplar var. Burada şuna değineceğim. Halka arzdan elde edilen fonun kullanım yerlerine ilişkin rapor var. Göz attınız mı bilmiyorum ama halka arzdan aldığı, elde ettiği gelir nereye kullandığını belirtmiş şirket. Zaten bu rutin bir kap. Bütün şirketler nerede kullandığını halka arzdan elde ettikleri geliri belirtmek durumundalar. Peki burada dikkat çeken husus ne? Şu. Koton mağazacılık halka arzdan elde ettiği gelirin bir kısmını vadeli hesaba koymuş ve buradan bir faiz kazancı elde ettiğini ifade ediyor. Şimdi ben burada şunu eleştireceğim. Siz hisseyi 30 liradan halka arz ettiniz Koton mağazacılık olarak ve hisse sürekli düştü. Evet, bu süreçte tek düşen hisse sizin hisseniz değil. Borsa İstanbul'daki yüzlerce hisse geri çekildi ama şöyle bir sıkıntı var. Siz 30 liradan halka arz ediyorsunuz hisseyi ve hisse 16 liranın altına kadar geri çekilip buradan toparlanmaya çalışıyor. Ve diyorsunuz ki halka arzda elde ettiğimiz parayı bir kısmını vadeli hesaba koyduk. Yani yatırımcınız vadeli hesaba para koymayı bilmiyor muydu? Bunu sadece Koton mağazacılık için söylemiyorum. Bunu yapan pek çok şirket var. Burada borsaya yatırım yapan milyonlarca kişi bir risk alıyor ve şirkete yatırım yapıyor. Şirket tutup bunu vadeli hesapta değerlendirmesi açıkçası bence çok mantıklı da değil, etik de değil. Kişiler isteseler gider zaten bu parayı yatırıma yönlendirmek yerine gider vadeli hesaba koyarlar. Bunun yerine gerek Koton mağazacılık gerek halka arz fiyatının altında işlem gören hisseleri onlarca şirket var. Tamamı için söylüyorum. Biraz önce lila kağıt için de aynı şeyi söyledim. Madem nakit var elinizde vadeli hesaba koyacak kadar, bu nakdi geri alım programı başlatmakta kullanabilirsiniz. 30 liradan halka arz ettiğiniz hisse düşmüş 17 liraya. Şurada kap geliyor. Halka arzdan elde edilen fonun kullanım yerlerine ilişkin rapor açıp bakabilirsiniz. İşte şu kadar tutarı vadeli hesaba koyduk. Vadeli hesaba koymak yerine en azından bir geri alım programı başlatsanız yatırımcınız da der ki şirket hissesinin arkasında der, bir güven telkin etmiş olursunuz. Üstelik 30 liradan millete sattığınız, halka arz ettiğiniz hisse neredeyse yarı fiyatına düşmüş. Madem bu hisse 30 lira ediyordu, o zaman dönüp geri almak durumundasınız eğer şirketinize, hissenize güveniyorsanız. Üstelik bir de Halka arz iskontolu olarak halka arz ettiğinizi iddia ediyorsunuz bu hisseleri ve buna rağmen iskontolu fiyatın yarısına geliyor hisseler ama geri alım programı başlatılmıyor. Yani akıllara ziyan bir durum. Bu durum sadece Koton özelinde de değil. Durukan şekerleme hissesi DURKN, Cem Zeytin, Cem Z'ye halka arz sonrasında yine ciddi şekilde değer kaybetti. 15 liradan 10 liranın altına inince bir geri alım programı başlatıldı örneğin. Özata Denizcilik Özat D 105 liradan halka arz edildi, 200'e gitti. Şimdi 75 lirada halka arz fiyatının altında. AHES Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi AHSGY yine halka arz fiyatının altında. Seymen Gıda halka arz fiyatının altında. Yani onlarca böyle hisse var. Koç Metalürji var, Lila Kağıt var, Rönesans Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi RIGYAS var, Entra var, Yenilenebilir Enerji Şirketi. Biraz önce belirttiğim üzere onlarca böyle şirket var. Tamamı için diyorum, madem halka arz iskontolu olarak halka arz ettiğinizi iddia ediyorsunuz hisselerinizi, o zaman dönüp bir zahmet yarı fiyatına inmiş hisselerinize geri alım programı başlatmak durumundasınız diye düşünüyorum. Hissenin istatistiki verilerine ve AKD'sine dönecek olur isek 25 Ekim 2024 Cuma günü Koton mağazacılık hissesi Koton gün içerisinde en düşük 17 lira 2 kuruşu gördü. Hissenin gün içi gördüğü en yüksek rakam 18 lira 30 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalaması 17 lira 67 kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da %2 kadar altında gün kapanışı yaptığını görmekteyiz. Bilindiği üzere halka açık konumda 136-137 milyon lotu var. Bu lotların 20 milyon adedi hacme konu olmuş günlük bazda. Bunun da TL karşılığı 355 milyon 537 bin lira olarak gerçekleşmiş. İstatistiki veriler bu şekilde Koton mağazacılıkta. Bir de aracı kurum dağılımına göz atarak videomuza son verelim. 25 Ekim 2024 Cuma günü Koton tahtasında alım tarafında ilk sırada Garanti'yi görüyoruz. Garanti yatırım üzerinden 595 bin lot alınmış. Ziraat 230 bin lot, Ak Yatırım 213-214 bin lot, Yatırım Finansman 200 bin lot, Tacirler 137 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 400 bin lota yakın alım yapmışlar. Satış tarafında Vakıf Yatırım ilk sırada 615 bin lot ile, Bus Yatırım onu takip ediyor 314 bin lotla, Yapı Kredi 255 bin lot, BOFA 237 bin lot, TEB Yatırım 100 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 250 bin lot seviyesinde satış gerçekleştirmişler. Görüldüğü üzere satıcı tarafında Vakıf Yatırım'ın ağır bastığını görüyoruz. Özellikle de hisse hareketlenip 18 liranın üzerine gidince kurumsal yatırımcının satışa geçtiğini gördük tahtada Cuma günü özelinde. Kapanışta 3 aşağı 5 yukarı dengeli bir görüntü mevcut gerek alım tarafında gerek satış tarafında. Artık bu gördüğü 16 liranın altındaki seviyelere bir daha geri dönmemesi lazım. Biraz önce belirttiğim üzere şirket de burada gerekirse bir geri alım programı başlatmalı ve bence çoktan başlatmalıydı. Gerekirse'den ziyade gerektiğini düşünüyorum biraz önce detaylandırdığım şekilde. Mutlaka borsada işlem yaparken paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.